Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ankara'dan, Şahin Garden'dan hepinize hayırlı günler. Uzun zaman oldu, bayağıdır video çekmedim. Ee, işlerimiz malum yaz sezonu olduğu için biraz yoğundu. Onlarla uğraştık, siparişlerimiz vardı, onları hallettik. Şimdi sezonu yavaş yavaş kapatıyoruz. Önceleri burada polyesterle alakalı, kalıplarla alakalı çok güzel videolarımız vardı. Bazı e, telif hakları nedeniyle onları kaldırmak zorunda kaldım. Şimdi tekrardan bir denemek istiyorum. Böyle ince ince, ufak ufak, fazla detaylara girmeden ama işinize yarayacak bilgilerle. İlk önce e, hani yaptığımız işi az çok biliyorsunuz. Heykel yapıyoruz biz. Alçıdan, polyesterden heykel yapıyorum. Bunların satışını Instagram adresimizde Şahin Garden. Buradan satışını yapıyoruz. Hem üretiyorum hem toptan hem perakende satış mevcut bende. Şimdi e, yorumlarda olsun, e, arkadaşlar arayıp da bilgili amaçlı olsun beni arıyorlar sağ olsunlar. Soruyorlar işte kalıp hakkında, hani bu ürünlerin kalıpları hakkında bilgi almak istiyorlar ki daha önce vermiştim fakat tekrar şöyle bir gözden geçirelim. Mesela arkadaşlar e, ne söyleyeyim size, işte hani mesela bu leylek. Bu leyleğin yavrusu. Bu tür. Efendime söyleyeyim, e, hemen getiriyorum, göstereyim size. Hani illa küçük değil. Bakın bu da bir çilek. Şöyle göstereyim size. Bu da çilek. Bunu alçıdan döküyorum. Polyesterden de dökebiliyorum. Mesela bunların kalıpları, işte heykel kalıpları diye. E, çok soruyorlar. Ben de bazen YouTube'da gezdiğim zaman videolara bakıyorum. Hani ne anlatacaklar, ne söyleyecekler falan diye. Bu kalıpları nereden buluyor, bulabiliriz, nereden buluyorlar falan. E, bu tarz sorular çok geliyor, aşırı geliyor. Şimdi öncelikle bu ürünler buraya çoğusu, bakın yüzde altmışı, yetmişi vesaire, sekseni her neyse yurt dışından geliyor arkadaşlar. Hani buraya geliyor, ondan sonra burada kopyalanıyor. Hani kopyalanıyor dediğim kalıbı çıkıyor. Biz de üretime başlıyoruz. Ama ekseri burada yapılanlar da var. Hani ufak cüceler olsun, işte hayvan figürleri falan olsun. Heykeltıraşlar ama pek yani ufak ürünlerle, objelerle uğraşmak istemiyorlar. Şimdi bu diyelim dış ülkeden geldi, yurt dışından geldi. E şimdi ben bunun aynısını yapayım dersem oturup bunu günlerce uğraşmam lazım. Hani aynısını ya da farklı bir patentini matentini değiştireyim diye. Ama bunlarda pek öyle patent matent olmuyor. Gördüğünüz güzel ürünü alıp kopyalayabiliyorsunuz. Tabii kalıp yapmak şartıyla. Bunların kalıbı satılır mı?
Satılır. R T V iki dediğimiz bir madde var. Bunlardan satıyorlar. Fakat e, bu madde pahalı olduğu için ve işçiliği de gayet uğraştırıcı, yorucu olduğu için yüksek meblağlara satarlar arkadaşlar. Bunun tek yolu bu kalıbı bir şekilde kendiniz öğrenip yapmanız. Kolay mı? Değil. Kolay değil. Bir sürü maddeleri var, dereceleri var, karışımları var vesaire falan filan. Ama bunları bulabileceğiniz silikon kalıp sayfaları var. Gerek Facebook'ta olsun, işte Instagram'da olsun ürün satışları var. Veyahut bu işi yapmış, daha önceden yapmış, bırakmış veya hala yapan fakat kalıplarını yenileyen arkadaşlarımız var. Çalışanlar var. Bunlar e, ilanlara veriyorlar. İşte sarı site olsun, farklı siteler olsun, işte sahibinden satılık diyor e, şey. İkinci el, az kullanılmış, temiz kullanılmış, işte iş görür. E, ne diyelim, çilek kalıbı misal. Buna da işte e, miktar olarak diyecek olursak hani üç bin beş bin lira civarında. Ha, ömrü ne kadardır bilmiyorum. Kalıbı görmeden kesinlikle bir şey diyemem. Ya da ek yeri. Şimdi bunların bir ek yeri var arkadaşlar. Bakın şurada bir ek yeri var. Şimdi bu temizlenmemiş. Bu daha kalıptan yeni çıktı. Bu temizlenecek. Şuraya bir e, sert bir cisimle kazıyoruz. Burayı pürüzsüz hale getiriyoruz. Şimdi ek yeri öyle ki bu kalıp yaparken çok titiz çalışmanız lazım ki ek yerinde fazla böyle çukurluk olmasın, belli etmesin. Figürünüz böyle bir tuhaf durmasın yani. Biblo tarzı gibi ürün gözüksün. Hani biblo gibi gözüksün. Fazla ek yeri belli olmasın. Kalıbın e, şu an gösteremiyorum. Hani şurada şöyle göstereyim. Mesela bu çileğimizin kalıbı bakın bu. Görmüş olduğunuz bu. Dışında elyaf, içinde silikon. Mesela bunları temin edebiliriz, biz de yaparız falan düşüncesine girdiğinizde dediğim gibi ya bu kalıbı kendiniz yapacaksınız ya da piyasada araştıracaksınız. E, ikinci el ama kolay kolay da satan yok. Bakın bu başlı başına farklı bir ticaret, farklı bir meslek. O yüzden e, birebir adam hani kalıbımı yapayım satayım, yapayım satayım, böyle bir sektör yok yani. R T V iki dediğimiz malzemelerden yapıyorlar. Fakat ona da bir ömür biçiyorlar. Ama kendiniz öğrenip yapmış olursanız siz kullanacağınız için belki beş sene, belki on sene kullanabilirsiniz bir kalıbı. Kalıbın da kullanılmadığı zaman sertleşme gibi bir sorunu var. O kalıbı alır yatırırsanız o kalıp sertleşir. Ee, kolay kolay randıman vermez. İstediğiniz e, figürü, objeyi rahatlıkla alamazsınız. Bazı pürüzler çıkartabilir. Yani kısacası demek istediğim arkadaşlar, bu ürünleri yapmak isterseniz çeşidini daha çok ilerleyen videolarda göstereceğim.
Ben kalıplarımı kendim yapıyorum. Kendim öğrendim. Tabii bizim de hatalarımız oluyor illaki. Ama e, piyasadan almaya kalkarsam benim bütçem yetmez. Çünkü hem ham maddesi pahalı, kilo bazında satılıyor, teneke bazında satılıyor, karışımları vesaire. Artı işçilik. Bakın burada çok önemli olan işçilik. Ufak bir hata komple çöp olabiliyor. Yaptığınız yatırım, sermaye, silikon, R T V direkt ufacık bir hatada çöpe atabiliyorsunuz. O yüzden ilk başlarda hani öğrenmeden, içeriğini tam bilmeden kalıp yapmaya başlamayın. Çünkü sağda solda videolar var. İşte şöyle yapılıyor falan filan. Detayları atlıyorlar. E atladığınız zaman siz de gördüğünüz kadarıyla yapmaya çalışıyorsunuz. Paranıza yazık, çöpe gider. Onun için tam detayını bildikten sonra ben de bu işi yaparım, ben de bu kalıbı yaparım derseniz yaparsınız. Ama kolay değil. Bunu söyleyeyim. Bakın, çöpe atacaksınız. Tek seferde başaranı ben görmedim. Ben de dahil. Hemen ben başladım kalıp yapıyorum falan, böyle bir sistem görmedim. Yok. Çünkü bilmiyorsun, deneye deneye, yanıla yanıla, deneme yanılma süreciyle hatalarını görüyorsun. O hatayı bir daha yapmıyorsun vesaire vesaire, bir şekilde sonuca ulaşıyorsun. Ama iyi ama kötü. Demek istediğim, böyle kısa bir video atayım dedim. Bayağıdır video atmadım. Ee, değişik saçma sapan videolarla karşınızda oluruz ilerleyen zamanlarda. Ara sıra böyle aklıma esiyor. Boş vakit bulduğumda böyle küçük ufak tefek bilgi amaçlı, eğer telif tekrar gelmezse, telif hakkı gelmezse, işte her şeyden bakın şurada bile marka var mesela, o bile belki sıkıntı olacak. E, telif hakkı gelmediği sürece sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda bana bir şeyler sorabilirsiniz. Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Ee, diğer videolarıma bakıp az çok beni tanıyabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.